Always like to play with fire. Play with fire. I've always liked to play with fire.
Bıktık ya, bıktık, bıktık ya.
Videoya başlayacağım. Gidemezsin. P U B G oynayacağız, tamam mı? P U B G'yi açtım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve kardeşimle beraber. Merhaba de.
Merhaba ben
Tamam, ben sana oje vereceğim. Otur bak. Tamam, bugün Mert'i kandıraraktan e, bir video çekmeye çalışıyorum. Mert, şifreme gireyim mi? Sen görmeyeceksin değil mi şifremi?
ben
Tamam tamam mı hesabımı? <gasps> Hesabımızı çalacak. Terbiyesiz. Bu kombini kendisi yaptı. Hadi otur kıza kıyafet seç. Ya düşeceğim. <laughs> Dövüyor beni. Burada şiddet görüyorum arkadaşlar. Zaten videoda delirdi.
Ananı.
Evet bak delirdi. Ay elim gidiyor gidiyor ve bastı. Dur. Dur. Arkadaşlar bu beni sinir etmek için her şeyi yapıyor ya. Modumu düşürüyor bu çocuk böyle. Tamam tamam. Başka seç bakalım. Güzel. Hayır, başka. Bu mu? Bu ne?
Ya tavuk tavuk.
Ya tavuk değil o. Değil. Ne, bu ne? Başka. İnsan seçmiyor. Bunları mı seçsin? Hangisi başka seç? Ayakkabıyı değiştirelim. Hangisi? Ya hala bu diyor. Ben ne yapayım? Ya bir de bunu giydirdi. Ya ben ne yapayım ben bunu? Başka iki tane seç buradan. Ha başka. Yeşil seç. Ha, tamam tamam mükemmel.
Mükemmel, mükemmel.
Ya ben niye böyle bir çocuğa düştüm ki? Bu niye benim kardeşim? Başka hangisi? Hayır kız oradan şuradan seçiyor ya. Oradan seçmeyecek. Buradan seç hangisi? Evet. Tamam, mükemmel oldu. Mükemmeliz ya.
Ben mükemmel.
Senin yüzüne çok çirkin oldu. Ya masaya çıkıyor bu ama.
Ananı ona.
Aa.
Seni nalet pislik motherfucker!
Hani maviye gelen nerede? Sen de bu. Ya şu kıza aşık oldu herhalde. Göz karıştırıyor bana.
Ya bu çocuk benim psikolojimi bozuyor ya. Vallahi. Ya ne yapacaksın sen Ebru abladan da?
Baba.
Ben mavi
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya bunu söyleyeyim mi?
Alo Salo, asansörde kaldık ya.
Belli.
Baba.
Konuş. Selam arkadaşlar de.
Selamünaleyküm baba.
Ya sen ne diyorsun Allah aşkına baba ya. Bunlar nereden öğreniyorum çocuk ya sen. Aa işte. Ömer bir daha seninle video falan çekmeyeceğim. Ha. Ha.
E, e, e.
Bakın ben de nasıl dalga geçiyor. Psikolojime basıyor bu çocuk benim ya.
Anam.
Tamam artık küfür etme. Bir daha küfür edersen senin pencereden aşağı atacağım. Allah.
Anam.
Aydan mı?
Anam. Ben gittim, ben gittim.
Tamam gitme. Gitme. Oraya bak, bakma bak S beş yaparsın çıkar. Klik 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 klik. Klik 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 klik. Ya ne kulaklığı düşürdün ya. Gıcık, gıcık çocuk. Gıcık ablacığım.
İki kapı.
Bravo.
Bilabu.
Beyin fışkırıyor. Beyin.
Am.
Hmm, error. Şimdi ne yapalım bakalım. Başka bak bakayım ne yapayım.
Ne yapacağım?
Hadi bunları yorumlayalım. Hangisi güzel sence buradan?
Ben gelmiyorum.
Evet, evet. Ya bir dur, bu benimle oynama. Oynama.
Oynamıyorum.
Ha buradan seç bakayım. Biz seninle video çekecektik. Konudan şaşma. Hani. Oo sen kazandın. Buna hediye verelim mi? Girip verelim mi?
Anam.
Ya bak girip verelim mi? Elime bakar mısın? Dur. Tamam hadi bunu bunu verelim. Hangi en çirkini hangisi buradan? O. Hangi göster bunlardan en çirkini hangisi? Bu. En çirkini bu. Anam sana ben Mahmut'u göstereyim mi? Mahmut.
Ya o benim kankam kankam. Mahmut Mahmut. Tatilde Mahmut. Sen kimin oynuyorsun? Oradaki morlukları çıkarma. Zaten bak Hüsamettin diyor bana. Ya ne yapıyorsun?
Ya.
Ya bir çocuğum şu aletlerle falan oynama. Susadın, su getireyim mi sana? Tamam, dur getir. Arkadaşlar T C'yi Mert'e da devrediyorum. Anasını etmez inşallah.
Ada, anamı.
Tamam ben sana su getireceğim. Sen buraya geç otur oyna. Anasını etme T C'ni.
Tamam.
Hadi.
Tamam mı bana söyleyeyim.
Sen oyna bakalım. Tamam ne yaptın geldim.
Bizim bu kadar. Bizim bu kadar.
Ne yaptın? Sekiz sekiz.
La la la.
Aa!
Ha.
Selam de İdil'e.
Selam baba.
Baba deme ya. Se Selam İdil abla de.
Selam baba. Selam baba.
Selam.
Selam baba.
Bak öyle dersen videoyu kapatırım. Selam.
Selam baba.
İdil abla.
İki yaptı.
Selam İdil abla.
Selam anamı.
Ya sel selam İdil abla de sana bunu vereceğim bak. Bak bak. Ya. Tüh. Selam İdil abla de sana bunu vereceğim bak. Tamam mı? Selam İdil abla de.
Selam baba.
İdil abla.
İki abi.
Tamam alkışla kendine. Ya niye alkışlamıyorsun? Bir daha sana su getiren Yağmur'u ben. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Sen de bay bay de. Hadi ama çok bekledim. Bunu bırak. Selam de. Ay deyin gitti. Neyse.
Selam aleyküm baba.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Selam
Görüşürüz arkadaşlar de.
arkadaşlar görüşürüz.
Bir daha Mert'le video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Ve öbür kardeşimle de bir video çekmemi istiyorsanız yazın.
Of.
Ya kesin artık!